Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PES oynuyoruz. Zaten daha önceden kadrom vardı. Bugün maç yapacağız. Ben de VS gelmek isteyenler TikTok'unu verebilir. İsmini yani. Hadi lan. Sonunda. Hızlı maça gireceğim çünkü ilk de belki puan kaybedebiliriz. Yani şunu kapatayım. Deneme maçı. Yanlış girmişim. Hızlı maç. Evet. Haydi. Hızlı olsun taktiğimiz. Haydi haydi, bir yok mu ya? Bu arada abone olmayı unutmayın. Çünkü böyle videolar çok kolay olmuyor. Aha, rakip geldi. Evet, rakibimiz geliyor. İlerle. Neyse. Eşit eşit. Bu benim kadrom. Bu da adamın kadrosu. Hı? İyiymiş kadrosu. Haydi hazır ver bakayım. Arkadaşlar, 2 dakika durduruyorum. Çünkü adam gelmeyecek gibi. Evet arkadaşlar, adam yaptı. İnşallah yeneriz. Haydi bakalım. Haydi yaparsınız. Yiğidolar. Yiğido. Yiğidolar. Haydi haydi. Gaziantep Chelsea. Evet. Pasımızı attık. 1 2 3. Pas. Kevin De Bruyne şimdi Erling Haaland. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne vurayım derken Messi 105 Messi gidiyor. 105 Messi attı gol.
Haydi haydi, huzur bozmak yok ya. Ya oğlum. Allah için. Kişi bot olsa. Pasımızı verdik. Evet. Erling Haaland. Olmadı. Haaland, aferin sana, aferin. Bakayım var. Kai Havertz, Rodrigo, Haaland. Haaland çok güzel gidiyor. Orada serbest vuruş olması lazımdı. Hakkımızı yediler. Hakkımızı halen yiyorlar. Evet. Hayır. Neyse, neyse. Allah'tan gol sevinci yapmıyor. Arkadaşlar bakın ben öyle kimseye yenilmiyorum. Sadece rakip güçlü yani. Atabilir yani, yenebilir. Vur. Aga momentum var lan. Vallahi adam momentum yapıyor. Ay. Lan. Lan koş. Adam vallahi adam koymuş. Yemin etmeye helal etmiş. Nasıl diyeyim, adam yani Bismillah çekerek oynamış. Kalecimi kurtardı. Öyle hareketler yapma canım. Yapma öyle hareketler. Kaleci başlattı. Orada haksızlık oldu ama. Neyse. Haaland Rodrigo'ya. Rodrigo. Rodrigo serbest vuruş. Oo. Kimi kullansam? Bakayım takımda doğru düzgün biri var mı? Bakalım takımda doğru düzgün biri. Neymar var. Neymar'ı kullanalım, ne olacak? Çok kötü vurdum ya. Atamayacaktık. Adam kendini benden birlik tutuyor. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Ya bir tane şeref golü saysa sen. Bırak bari bir tane. Oğlum ne oluyor? Anam ben top yaptı. Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun ha. Küserim sonra bir daha video atmam. Yani herkesin her şeyin bir şeyi var. Ver pas. Pas ver pas. Pas ver ya. Neymar telefon kası için özür dilerim arkadaşlar. Cihazım kötü. Gvardiol. Evet. Kendisinden çıkardım mal. Kevin De Bruyne. Orada foul oldu. Hazır verir inşallah. Ben duraklıyorum arkadaşlar. Pardon, duraklamayayım. Miyav miyav miyav. Miyav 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 miyav. Gol. Bakalım yüzsüzlük yapalım. Yapma lan gerizekalı, şakasını sadece saygı yap. Kalecinin çok büyük hatası. Ve gol Rodrigo. Oradan vurdu. Evet. Kurtardı Jule Cesar. Kalite bende var. Dayt en kalitesi de bende var. Zaten onu yeseydi direkt takımdan kovulurdu yani. Pas. Rakibi ekran oldu. Haydi haydi haydi. Bak. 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 Aga yeter. Ha, yeter. Yeter lan, insan acır azıcık. Koş. Dilora ben Dilora. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz müziksel oldu. Ben kendime türkü söylüyorum.
Allah'ım ne olur. Ne olur bak iki tane kaleciyle bana çalım atmaya çalış. Ya ne olacak ya? Bir şey olmaz, ölmezsin bro. Vur. Sizin ben hilenizi. %100 hile var. %100. Kesin bu admin. Vur. Bak. Ne olur. Ne olur hile yapmayın. Ne olur. Telefon donuyor. Bak ya, bak ya, bak ya. Adamlar atamadı. Oley. La la lay lay, la lay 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 lay, la lay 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 lay, la lay lay lay. İki tane gol atın. Hoş. Onyekuru, Onyekuru musun lan sen? Koş. Söz verdim. Oğlum adam pro. Adamın kaç tane oyuncusu var yani, çok güzel yani. Beni yenmesi normal ama yoruma kötü şeyler yazmayın. Yazarsanız bozuşuruz. Evet. Topu uzaklaştıramıyoruz. Bir tane atayım bari ne olur. Dur kardeşim geçme. Kalk. Var bakayım. Pas. Oley. Ver lan bari bir tane sana yendin. Evet arkadaşlar, 3-1 yeniliyoruz. İyi bir maçtı. Yani yoruma sakın kötü şeyler yazmayın. Adamın yemesi normal zaten. Bu kadar arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bay bay.